Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve sizlerle bunu bak bakacağız. Hadi bakalım neler göreceğiz. Ve başladığımızda Brock var. Brock sonra aniden duruyor. Buraya el yapıştırmışlar. Yani pek iyi değil. Sanki Piper'da askerden geliyormuş gibi. Askere böyle, komutana böyle. Raven. Mavi değil de böyle her yerin böyle güzel kaplama yapmışlar. Yani pek değişiklik yok. Sadece böyle şey koymuş, mor. Bu ne lan? Çok kötü. Bu Bunu ayıya benzetmişler zaten. Onu öküz yapsaydınız daha iyiydi. Or- ortasına bal. Lan. I love. Bunu böyle yapmışlar. Leon. Leon. Gözlerin orada şey. Lan bu ne? <laughs> Kel Brock. Bunda pek değişiklik yok. Lan silahlar nerede? Silahları yok. Durun saniye. Bu ne? Penny'nin bombasını değiştirmişler. Eh ateş.
I do not come in peace.
Robot falan var burada. Pekka. Arkadaşlar oyuna Pekka'yı getirmişler ya. Bu ne? Yeni bir ses var. Vay. Tik süper kahraman olmuş. Lan bu ne? Uçak yapmışlar.
Unleashing ultimate power.
Robot. Çoğu zaman gördüğümüz robot. Bu da normal. Heh. Şimdi bakalım. Zombi Shelly. Shelly sana böyle birazcık yakışmış gibi. Bunda pek güzel bir şey yok. Al bakalım. Eh. Vay. Çok iyi. Ha, bunlar da zaten aynı. Nita.
Nita. Panda olmuş. Kuma Nita.
Time for trouble. Yes!
Star-Lord.
Watch out, here I come.
Bunu da görmüştük.
Oh, that's gotta hurt.
Bu da Cyborg. Oh.
Watch out, here I come.
Oo, ajan olmuş gidiyor evde.
Time for trouble. Angry Bull! You wanna brawl? Ha ha!
Yani pek değişiklik yok.
And stay down.
Bak bu böyle iyi. Arkasına da R yapmış. Ramazan videoda ortasında da. Hadi bakalım.
Don't mess with Jess!
Oha, Mario yapmışlar oyunu. Ya çok değişiklik var. Ah, yanlış şeye tıkladım. Yani böyle bunda çok değişiklik var.
Where will I put my friend? Broken beyond repair.
Tamam, diğer yok.
You got wrecked.
Eski. Nasıl ya eskiden ne güzel.
Game on.
Oha, neon. Oraya L de koysanız.
Move those feet to the boombox beat. Oh yeah, turning up the boombox.
Hmm.
Who wants some T N T?
Arkadaşlar oyun çok çöküyor.
Jess will fix it.
Arkadaşlar yine devam ediyoruz.
Woo! Take the L.
Ve buna bakmıştık.
There is no death. My aim is two worlds.
Demo. Bu geliyor arkadaşlar. Adamlar çok iyi bilmiş.
I am guided by the spirit. There is no death, only a change of world.
Çok iyi bak. Ama sadece şey gelmiş. O ne lan? Arkadaşlar diğeri de başka bir gün. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar size işi yapıyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Bye bye.